Aslanlar her zaman vahşet, şiddet ve güçleriyle ünlü olmuştur. Vahşi yaşamın sembolüdürler. Bütün bunlar zaten onlardan beklenen şeylerken 2006'da 6 aslandan oluşan bir grup şiddet, vahşet ve üstünlük gibi alanlarda gelecek aslan nesilleri için çıtayı yükseltti. Bu 6 aslan bu tür vahşet eylemlerini gerçekleştirirken öyle bir güç sergiledi ki vahşi yaşamı gözlemlemekten geçimini sağlayan insanların bile beklentilerini aştı. Aslanlarla ilgili en eğitimli uzmanlar bile sadece 6 aslandan oluşan bir grubun bir gün 170 bin dönümlük bir alanı kontrol edeceğini tahmin edemezdi. Bugün meşhur Mapogo aslanlarının hikayesini ele alacağız. Kökenleri Güney Afrika'nın Kruger Milli Parkı'nın Sabi Sands bölgesindeki Malamala Game Reserve'de olan 6 kardeşten oluşan bir koalisyon. Bu aslanlar bölgenin Sparta sürüsüne aitti. Sizi kardeşler grubunun her üyesiyle tanıştırayım. İlk olarak Mapogo kardeşlerin en büyüğü Mahkulu ile tanışalım. Mahkulu diğer beşiyle gerçekten kardeş olmayan tek aslan. Sparta sürüsünün aynı yaştaki bir yavrusunu kaybettiğine ve Mahkulu'nun sürüde onun yerine aldığına inanılıyor. Normalde bir sürü böyle bir davetsiz misafiri asla kabul etmez. Bu yüzden uzmanlar Mahkulu'nun Mapogo'ların üvey kardeşi olabileceğine inanıyor. Babası Sparta sürüsüne, annesi başka bir sürüye aitti. Bu biyolojik farklılık nedeniyle Mahkulu kardeşlerinden önemli ölçüde daha büyüktü ve bu nedenle liderleri oldu. İkinci aslan Pretty Boy, güzel oğlan, çünkü yüzünde daha az yara izi olan planlı ve stratejik bir savaşçıydı. 3 numarada herkese ikonik A takımı karakterini hatırlatan Mohawk şeklindeki yelesi nedeniyle Mr. T, Bay T adı verilen aslan var. 4. sırada Scar, yara bulunuyor. Adını Simba'nın amcasından mı alıyor yoksa omurgasındaki yara izinden mi bilmiyoruz. Muhtemelen ikincisidir. Çünkü çarpık omurga olarak da biliniyordu. 5. sırada Rasta, diğer adıyla Dreadlocks var. Yelesine takılan bir şey Rastalara dönüşmesine neden olmuş. Son olarak 6 numarada kuyruğunda kendine özgü bir kıvrım olan Kinky Tail, kıvrık kuyruk var. Bana sorarsanız gruptaki en havalı isim bu. Ama bu ismi alma sebebi de bir o kadar sıradan. Peki bu aslanların saltanatları nasıl başladı? 2006 yılında henüz gençken bu altı kardeş Sparta sürüsünden atıldı. Bunun üzerine beslenmek için dişi aslanların avlarından arta kalanları yemeye başladılar. Aslan sürülerinde avcılık faaliyetleriyle ilgilenenler dişidir. Erkekler ise bölgeyi korumaktan sorumludur. Ancak bu altı erkek kısa sürede bufalo, gergedan ve hatta zürafa gibi büyük avları avlamada uzman oldu. Bufalo avında önceki aslan koalisyonlarından çok daha fazla başarılı oldular ve bunun bir nedeni vardı. Bufalolar Afrika'daki en güçlü canlılardan biridir.
Kabaca 300-900 kilo ağırlığındalar. Çaresiz kalmadıkça ya da belki o gün biraz daha özgüvenli hissetmedikçe pek çok yaratık onlarla uğraşmaz. Sadece 120 kilo ağırlığında olan dişi aslanlar bufalolarla uğraşmakta zorlanırlar ve başka bir seçenekleri varsa ona yönelirler. Bu koalisyon ise tamamen 190 kiloluk erkeklerden oluşuyordu. Yani canları bufalo çekerse gidip avlıyorlardı. Yırtıcı hayvan uzmanı Dave Salmoni'ye göre sonunda bu kadar başarılı bir ekip olmalarının en önemli nedeni bufalo avlama becerileriydi. Büyümek ve güçlü olmak için anneniz sebzelerini yeder ya, dişi aslanlar da çocuklarına siyah bufalonu yeder. Mapogolar bölgenin en büyük ve en güçlü aslanları arasına girdi. Büyük avları avlarken her zaman birlikte çalıştılar. Saldırıların yönetmeni Mahkulu'ydu ama gösterinin yıldızları Mr. T ve Kinky Tail'di. Bu ikisi aslanlarda daha önce hiç görülmemiş bir tür saldırganlık sergiledi. Mr. T o kadar vahşiydi ki avdan daha büyük bir pay almak için kardeşleriyle bile savaşmaya istekliydi. Abinizle pizzanın son dilimi için kavga etmeniz gibi, tabii kan ve muhtemel ölüm tehlikesi hariç. Mapogo aslanlarının ilk toprak iddiası 2006 yılında gerçekleşti. Altı kardeş Kuzey Sabi Kumları bölgesine girdi ve bölgeyi yöneten 4 aslan koalisyonuna meydan okudu. Gür kükremeleri 8 kilometreden duyulabiliyordu ve bölgelerini işaretlemek için ünlü aslan tekniğini kullandılar, işediler. Bölgenin 4 baskın aslanı meydan okumayı kabul etti. Mapogolar birini öldürmeyi başardı ve diğer üçünü küçük krallıklarından kaçmak zorunda kaldı. Fakat işleri daha bitmemişti. Zaferin ardından Mapogolar keşfe çıktı ve 4 aslan koalisyonuna ait 11 yavruyu soylarının devam etmesini önlemek için öldürdü. Rakip sürünün dişi aslanları emzirecek yavrular kalmayınca östrus'a girdi. Yani tekrar çiftleşmeye hazırdılar ve Mapogolar da buna dünden razıydı. Bu şiddet döngüsü birkaç kez tekrarlandı ve bir yıldan kısa bir süre içinde Mapogolar 8 komşu sürüyü başarıyla domine ederek ve 110'dan fazla aslanı öldürdü. Bu sayı daha da fazla olabilir. Mapogo aslanlarının o kadar büyük bir bölgesi vardı ki takip etmesi zordu. Bu daha önce vahşi doğada görülmemiş oranla bir katliamdı. Tabii ki baskın aslanları öldürmek başarılı bir istilanın sadece ilk ayağıydı. İkincisi dişileri döllemek ve soylarını aktarmak. Mapogoların Kum Nehri sürüsü, Ottawa sürüsü ve Tsala sürüsü içinde yavruları olduğu bilinmektedir ve bunlar sadece bilinenlerdir. Cinayet ve cinsel ilişki üzerine kurulu hakimiyetlerine bakılırsa muhtemelen diğer sürülerde de yavruları vardır. Bu noktadan sonra durum daha da çarpık bir hal alıyor. Erkekler, dişiler ve yavrular da dahil olmak üzere 110 aslanın öldürülmesi yetmezmiş gibi Mapogolar daha önce aslanlarda hiç görülmemiş bir davranış sergiliyordu. Onları yiyorlardı. Yamyamlık, özellikle de yavruları yemek Mapogolar ortaya çıkana kadar aslan dünyasında hiç duyulmamıştı.
Mirch T özellikle düşmanlarının yavrularını yemesiyle ünlüydü. Hatta bu yüzden şeytan lakabını aldı. Daha sonra kardeşleriyle çalıştığında onların bile yavrularını yedi. Bu konuya birazdan döneceğiz. Altı kardeşin yol açtığı yıkım, bölgede gelecek yıllarda hissedilecek önemli bir iz bıraktı. Mapogo saltanatının sonunda bölgelerdeki aslan sayısı önemli ölçüde azaldı. Saltanatları ilk fetihten sonra en az 6 yıl devam etti ve Mapogo kardeşlerin rezervdeki aslan nüfusunun yaklaşık %40'ını öldürdüğü bildirildi. İşte komşu sürülerin Mapogo'ların onları yok etmeden önce ve sonrasını gösteren istatistikleri. Kensington sürüsü önce 22 aslan, sonra 6 aslan. Tsella sürüsü önce 10 aslan, sonra 5 aslan. Shumunvanyan sürüsü önce 10 aslan, sonra 0. Tamamen yok oldular. Buraya kadar izlediğinize göre Mapogo aslanlarının hikayesi hakkında ne düşünüyorsunuz? Bu efsaneyi daha önce duymuş muydunuz? Aşağıdaki yorumlarda bize bildirin. Mapogo kardeşlerin saltanatı ne kadar görkemli ve dehşet verici olursa olsun her şeyin bir sonu var. Mapogolar için bu 2008 civarında Mr. T ve Mahkulu arasında aile içi kavgaların patlak vermesiyle başladı. Mr. T ve Mahkulu şiddetli bir çatışma yaşadı ve Mahkulu çatışmaya bir son vermek için Mr. T'nin bacağını feci bir şekilde ısırdı. Bundan sonra grubun en vahşi iki üyesi olan Mr. T ve Kinky Tail, Mapogo topraklarının kuzey bölgesini yönetmek üzere kendi yollarına gittiler. 2 yıl boyunca iki aslan kendi topraklarında egemenlik sağlamayı başardılar. Ta ki 2010'da Mayijingilenlerle çatışana kadar kendi topraklarını talep etmek için bölge arayan 5 genç erkek aslandan oluşan bir koalisyon. Mayijingilenlerin hikayesi Mapogo'lara benzer bir başlangıç gibi gelse de saltanatları önemsizdir. İki Mapogo, Mayijingilenlerin en küçüğünü izole etmeyi ve öldürmeyi başardı. Ancak daha sonra aynı gece Kinky Tail kalan 4 Mayijingilen'e rastladı. Hayatı boyunca baskın bir aslan olan Kinky Tail'de korku diye bir şey yoktu ve 4 genç ve hırslı aslanın hepsine tek başına saldırdı. Mayijingilenler kısa bir süre sonra onu bir toprak yolda sıkıştırdı ve parçalarına ayırdı. Biri boynundan ısırdı, biri kuyruğunu ve cinsel organını kopardı. Üçüncü de omurgasından ısırdı. Bu korkunç sahneye tanık olan vahşi yaşam araştırmacıları sonunda silah sesi gibi bir ses duydular. Mayijingilenler Kinky Tail'in omurgasını kırdı ve bu onun sonunu getirdi. Mr. T sonunda kardeşini savunmaya geldi. Ancak 4 aslana karşı hiç şansı yoktu ve kovalandı. Ardından korkunç bir sahne daha yaşandı. 4 Mayijingilen hala nefes almakta olan Kinky Tail'i yemeye başladı. Kinky Tail son nefesini verdiğinde arka bacaklarının çoğunu çoktan sindirmişlerdi. Sabaha kalan tek şey pençelerinden biriydi. Mr. T topraklarını teslim etti ve kardeşlerine geri dönüp yeniden onlara katıldı. Barışçıl ve işbirlikçi görünüyordu. Bir süre böyle devam etti ama ona boşuna şeytan demiyorlar.
Kısa süre sonra soylarını kesmek ve istediği dişiyle çiftleşmek için etrafta olmadıklarında kardeşlerinin yavrularını yediği anlaşıldı. Ne şerefsiz, Rasta'nın kaçak avcılar tarafından öldürüldüğüne inanılıyordu. Scar, Sabi kumları rezervinden ayrılmaya çalıştıktan sonra yerel halk tarafından vuruldu. Mart 2012'de Mr. T, Seletiler olarak bilinen başka bir aslan koalisyonunun kurbanı oldu. Sırtında belinden aşağısını felç eden derin bir ısırık yarası ve vücudunun her yerinde birkaç yara daha bulundu. Bu olayın ardından bir zamanlar yenilmez bir grup olan Mapogolar geriye sadece iki kişi kalmıştı. Artık yaşlanan Pretty Boy ve Mahkulu topraklarını terk ederek Selatilere bıraktı. En son birlikte görüldükleri zaman Kasım 2012'de en iyi bildikleri şeyi yapıyorlardı. Belki de onlara zafer günlerini anımsattığı için Buffalo avlıyorlardı. Bir Mapogo'nun son görülüşü 2013 yılında Malamala'daki memleketinde yapayalnız olan Mahkulu'ydu. Bu sırada Mahkulu 15 yaşındaydı. Bu insan ömrüne göre 90 veya daha fazla yaşında demektir. Mapogo'ların korkunç saltanatı sona ermişti ama Sabi kumlarının ve Kruger Milli Parkı bölgesinin çehresini sonsuza dek değişmişti.